Galatasaray'da da ilk önce bir Hakan Çalhanoğlu konusunu konuşarak başlayalım ki Inter'le de ilgili bazı durumlar var. Size de aktarmıştık takım arkadaşı ve kulüp başkanının açıklamalarını. Biraz bu konu üzerinden başlayalım. Sonra transfer ihtimalini ve Hakan'ın tabii kariyerine bakacağız. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda Fluminense'ye elendi Inter. Zaten ligi düşündüğümüzde orada istenilen performans gösterilemedi. Şampiyonlar Ligi'nde PSG'ye karşı kötü bir performansları vardı. Biraz Hakan'a fatura kesilmeye başlandı sanki. Çünkü açıklamalara baktığımızda öyle gözüküyor. Ne dediler? Lautaro Martinez diyor ki kalmak istemeyen hemen Inter takımından ayrılsın. Ardından kulüp başkanı Marotta da dedi ki Martinez'in Çalhanoğlu'nu hedef aldığını belirtti ve yine o da benzer ifadeleri kullandı aslında. Hakan da bu duruma biraz bozulmuş olacak ki o da sosyal medyadan bir yanıt da verdi. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Ya
Fatura niye Hakan'a <laughs> kesildi bir anda?
üç tane bence çok önemli açıklama.
Evet.
Şimdi
Sakatlığım dışında başka bir sorunum yok. O yüzden Kulüpler Dünya Kupası'nda yokum. Bunu da net bir şekilde tekrar söyledi.
mutlaka bence oradaki açıklamaların en doğrusu, en güzeli kesinlikle Hakan'dan gelmiş.
Evet.
Yani ben sonuna kadar Hakan'ı bu konuda en doğruyu söyleyen, hem de doğru zamanda, doğru yerde doğru açıklamaları yapan kişi olarak görüyorum.
Hı hı.
Biz hep deriz, bir, kimin söylediğine bakmamız lazım ama ondan önce ne söylendiğine bakmamız lazım. Ki bence bunların hepsi önemli. Nenin yanı sıra neden söylendiğine bakmamız lazım. Şimdi Lautaro Martinez takım kaptanı önemli.
Evet.
Kulüp başkanı önemli. Kimde bir sorun yok. Peki ne söylemiş? İşte takımdan ayrılmak isteyenler varsa ayrılsınlar.
Evet.
Bunu sadece böyle tek bir cümle alırsak doğru mu? Doğru. Biz de şunu demiyor muyuz? Hiç kimse bizim takımlarımızdan büyük değildir. Kimse Galatasaray'dan büyük değildir. Kimse Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan, Trabzon'dan büyük değildir. Öyle bir davranışta bulunuyorsa yola çık gidebilirler demiyor muyuz? Demek ki bu cümlede de bir sorun yok. Ama bizim neden söylendiğini konuşursak bence sorunu orada çözeceğiz. Inter şampiyonluk adayıydı, kaybetti.
Evet.
Inter Şampiyonlar Ligi adayıydı. Hem de finalde tarihinde uğramadığı kadar büyük bir hezimete uğrayarak kaybetti.
5 gol yedi.
Bakıyoruz kulüpler Dünya Kupası'nda yine beklenmeyen bir şekilde elendi.
Elendi.
Yani bu sene Inter için full bir başarısızlık var. Şimdi kimse de bu başarısızlığın nedeni benim demiyor.
Herkes hatayı başkalarında arıyor. Ve bazen de insanlar o takımın lideri olarak ileriye dönük de mesaj vermek istiyorlar. Lautaro Martinez de demiş ki önümüzdeki sene bizim yine bütün kupalara aday olmak için daha şimdiden başlamamız lazım. İyi güzel de sevgili Lautaro, bunu yapabilmen için önce senin birlik beraberlik içinde olman lazım.
Evet.
Konuştuğun kişi kim?
Bölünmemek gerek.
Senin gibi takım kaptanlarından biri. Bu kişi kim? Bu takıma en büyük katkıyı sağlayanlardan biri.
Evet.
Kaldı ki kulüp aidiyeti iddia ediyorum senden de büyük olan futbolculardan biri. Ya sevgili Demet, herkes sever ama samimi söylüyorum Türkler kadar kimse sevemez. Neden? Bizim yapımızda öyle bir duygusallık var ki birçok kişi mantığıyla sever. Biz hep mantığıyla, biz hem mantığımızla severiz hem de kalbimizle severiz. Hakan böyle bir yapıya sahip. O yüzden böyle bir futbolcuyu küstürme yerine, yani ayrıştırma yerine birleştirici olmak lazım. Bu elenmiş olmanın 2-0'lık mağlubiyetin beraberinde getirdiği bir tepki olarak tam da röportaj alanında yapılmış bir açıklama.
Belki de anlık bir şey olabilir.
O yüzden bir gün sonra yapmış olsaydı Lautaro Martinez bunu söylemezdi. O yüzden ben onun söylemlerine katılmıyorum. Bu bir. İki, başkan bence birleştirici olmaya çalışmış. Bakın hem kulübün büyüklüğünü, hem orada olması gereken futbolcuların isteyerek orada olmalarını, hem de Lautaro'yu fazla üzmeden ona yönelik gibi görünse de açıklaması.
Evet.
İkincisi, biz Hakan'ın performansına saygı gösteriyoruz.
Evet. Bir tam okuyayım mı?
Hakan'ı anlayışla karşılıyoruz. Ben kendisiyle konuşacağım cümleleri bile Hakan'a karşı olmadığını net bir şekilde gösteriyor.
Kesinlikle. Bir tekrar söyleyeyim. Lautaro söylediklerinde haklı. Kaptan gerçekleri vurgulamış. Bir oyuncu takımda kalmak istemediğinde doğru olan ayrılmasıdır. Bugüne kadar kimse böyle bir istekle gelmedi ama sanırım onun bahsettiği kişi Hakan Çalhanoğlu. Onunla görüşeceğim ve sorunu en iyi şekilde çözeceğiz. Hakan'ı artık istemiyoruz gibi bir şey yok. Aksine yaptıkları için minnettarız. Her sezon sonu olan şeyler bunlar. Ayrıca 63 maç oynamış bir takımın pilinin bitmesi de bu tür zihinsel yorgunlukların olması da oldukça normal diyor. Biraz ortamı ısıttı.
İşte evet, o son cümle aslında bize örnek olsun. Bakın bir takımın oynadığı 63 maç sadece fiziksel yönden değil, zihinsel yönden de gerçekten büyük bir yıpranmayı beraberinde getiriyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yıpranan bir futbolcu da bu tür açıklamaları yapıyor olabilir. Kaldı ki onlar şu derecede de kurnazlar. Eğer bir futbolcu gidecekse de bedavadan bırakmazlar.
Tabii ki.
Yani orada o rakamı düşecek bir açıklamayı başkan kesinlikle yapmaz.
<laughs>
Çünkü Hakan Galatasaray'a gelse bile bence bu konuşmalar onu biraz daha Galatasaray'a yaklaştırdı.
En büyük parayı alarak onun gitmesine sadece izin verirler. Kaldı ki Hakan'ın başka isteyenleri olduğunu da biliyoruz.
Mutlaka. Önceden de olmuştu. Birçok cazip teklif de gelmişti ama Inter'i bırakmadığını bir kez daha vurguladı.
Tabii.
Hakan Çalhanoğlu için de bir kartımız var. Ekrana bir getirelim, bir istatistiklerine bakalım. Milli futbolcumuzun 31 yaşında, 1.78 boyunda. Orta sahada zaten çoğunlukla görüyoruz. Şöyle kariyer performanslarına bir bakalım. Tüm kariyerinde 537 maça çıktı. 123 golü, 116'da asisti var. Bu sezon 47 maçta 11 gol, 8 asist kaydetti. Milli takım performansında da 97 maçta 21 gol, 15 asisti var Hakan Çalhanoğlu'nun. Gelse zaten kesinlikle fark yaratacak bir oyuncu olduğu çok belli. Ama bu sezon mu o sezon mu emin değilim. Biraz şartlar zorlu çünkü.
Ben de emin değilim. Yalnız şu kadarını söyleyeyim. Bir defa Hakan Galatasaray'a ki günün birinde gelecek. Ben de ona inanıyorum.
Kesin.
Bu sene gelmesi onun için de en doğru bir tercih olur. Neden? Çünkü yaşı da Galatasaray'da daha uzun yıllar oynamaya müsait ve Galatasaray takımı bakın son dönemde hızla bir yükselişe geçti. Artık Galatasaray olgun bir futbol oynuyor. O olgun oyuna daha da büyük olgunluk katacak bir futbolcu Hakan.
Evet.
O yüzden Avrupa'da bile Galatasaray'ın başarılarına büyük katkı sağlar. Bir de Galatasaray henüz tam zirve yapmadı daha. Yani bir o takımı zirveye taşımak var. Onun gururu var. Onun keyfi var. Bir de zirvedeki bir takıma gitmek var. O yüzden bizde futbolcular hep şunu demiyor ya, bu takımı buraya demiyor mu? Bu takımı buraya biz getirdik. Hakan'ın da Galatasaray'ı zirveye taşıyanların içinde olmasını ben Hakan'a çok yakıştırıyorum.
Doğru.
Yani benim için müthiş bir futbolcu. Zaten mümkünse Galatasaray hiç düşünmeden Osimhen'e verecekleri o büyük bonservis gibi her şeyi feda etsinler, Hakan'ı transfer etsinler.
Osımhen bir karar verse belki bir şeyler netleşecek de takımda.
Ya versin yani, izin verirsen Osimhen'e de buradan artık biraz sitem etmeyeceğim, sallayacağım.
Bence de.
Sistemi daha önceden yaptım.
<laughs>
Hep böyle ekrana döndüm, kameraya döndüm. Dedim ki ya sevgili Osımhen abi yeter artık. Gerçekten gel veya en azından bir karar ver.
Bir karar ver.
Çünkü senin vereceğin kararlara göre Galatasaray transfer planlamasını yapıyor.
Tabii. Ya Napoli için de bence aynı şekilde geçerli.
Yani bakın Beşiktaş Abraham'ı <laughs> alıyor. Yani bütün takımlarımız Fenerbahçe Duran'ı alıyor.
Evet.
Trabzon Onuachu'yu alıyor. Şampiyonluk yarışı önümüzdeki sene daha zor olacak.
Bu takımın sana da ihtiyacı var Osımhen abi, gel artık.
Ve ilk kez böyle gazete manşetlerinde bugün ben hiç hatırlamıyorum, bilmiyorum siz hatırladınız mı? Osimhen'den hiç bahsetmedim ve haber de görmedim Osimhen'le ilgili. Tamamen bir sessizliğe bürünmüş durumda durum.
Hayır, nedeni şu. Bakın gerçekleri konuşuyoruz. Ya fazla naz aşık usandırır. Yani hep bunu konuştuk konuştuk. İnsanlar da bıktı artık. Galatasaray camiası da artık aynı şeyi söylemeye başladı. Bu bir neden. Bir de önemli bir neden. Sen işte Abraham'ın veya Duran'ın kalite olarak, yani Osimhen'le kıyaslamayayım şimdi onu ama onlar da birinci sınıf futbolcu.
Tabii, tabii ki öyle.
Onuachu da birinci sınıf futbolcu.
Evet.
Yani birbirine yakın seviyedeki 4 tane futbolcu varsa onların içinde hep konuşulan mı gündem olur yoksa yeni gündeme gelmiş 3 futbolcu mu gündem olur? Osimhen'in konuşulmamasındaki en önemli neden bu.